Bismihu subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Aziz dostlarım, dünya hayatında hepimiz her gün çeşitli belalara, çeşitli kötülüklere, musibetlere, çeşitli olaylara maruz kalabiliyor ve başımıza türlü türlü olayların geldiği meşakkatli ortamlara düşebiliyor. Sevincimiz hüzne, huzurumuz bozuluyor, sevincimiz hüzne dönüyor ve huzurumuz kaçıyor ve bu şekilde güzel yaşarken dar boğazlara girebiliyor ve bu sıkıntıları def etmenin gayret ve haşyet ve huzur içerisinde Rabbimizden istimdat etmek durumunda, imdat istemek durumunda, Rabbimize yönelmek durumunda karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunlar normal şeylerdir ve insanlığın gereğidir. Hani insan bu dünyaya çeşitli vesilelerle imtihan olmak için gelip Rabbisini tanıyarak, Rabbisinin emirlerine uygun bir şekilde tarz hayat sürerek bu şekilde kurtuluşa erme ve insanlığın yaratılış gayesine uygun bir hayat sürerek bu imtihanları başarıyla verip geçmek durumuyla karşı karşıyadır ki istisnasız bütün insanlık, herkes bu imtihanlarda karşı karşıya kalabiliyor. Çoğu zaman dara düşüyor, bazen seviniyor, bazen üzülüyor. Hayat böyle bir merdivenin basamakları gibi değişerek devam edip giderken başımıza gelen olaylardan hemen feveran edip kendimizi suçlayıp veyahut da etrafımızdakileri suçlayıp da hemen sanki hayata küsen bin bir sıkıntı ve darlıkla boğuluyor. Gök kubbenin üzerimize göçtüğü insanlar gibi olduk şeklinde düşünüp kendimizi helakete, felakete yöneltmeyeceğiz. Bilakis dar zamanlarda, bol zamanlarda bol bol Rabbimize ettiğimiz dualarla, dar zamanımızda da süratle ve ihlas ve samimiyetle Rabbimize dönüp ona yalvarmaya, onun ondan istimdat, imdat edip onun rahmetinin kapısını çalmak gayret içinde olduğumuzda imtihanı kazandığımızın güzel belgelerini gösteriyoruz demektir. Değerli kardeşlerim, işte böyle bir kardeşimizin sorduğu suale kitabımızda şöyle cevap veriliyor. Şu dünyaca bazı müşkülatınız senin hesabına beni bir parça müteessir etti. Bu 23. mektup. 23. mektuptan bir parça. Beni üzdü diyor kardeşimize. Beni üzdü.
Fakat madem dünya baki değil, evet bu olaylar oluyor ama dünya baki değil, ebedi değil. Dünya geçici, fani, yalancı. Bitiyor, tükeniyor. Herkesin ömrü müddetince dünyadan yaşar, sonra terhis olur, huzuru ilahiye gider değerli kardeşlerim. Madem dünya baki değil ve musibetlerin de bir nevi, musibetlerde de bir nevi hayır da vardır. Hayır vardır. Senin bedeline yahu bu da geçer, kalbime geldi. Bu da geçer. Evet, başımıza gelen şeyleri böyle değerlendireceğiz. Ya neler yaptık, neler gördük, neler yaşadık, neler atlattık elhamdülillah. Rabbimizin izniyle, Rabbimizin yardımıyla ne badirelerden geçtik ya. Bu da geçer inşallah. Bu da geçer yahu inşallah. Hani nedir? Bunda da bir hayır vardır. Hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayr eyler. Lütfuyla her şeyi lehimize çevirir. Değerli kardeşim, bu şekilde düşünerek bu badireyi Rabbimizin efendim rızası dairesinde atlatma gayreti içinde olacağız. Ne diyor hadiste Peygamberimiz? La ayşe illel ayşil ahire. Oh Allah Allah. Fesubha nedir? Hayat. O hayat hayat değildir. Gerçek hayat ahiret hayatıdır diyor. Bu dünyadaki hayat. Öyle de geçer, böyle de geçer. Deler de geçer, efendim sever de geçer. Her şey olur. Ama geçer. Biter. Bu hayat madem geçici, madem bu hayat fani hayat, gerçek hayat ahiret hayatıysa Peygamberimizin deyimiyle ne yapacağız? Böyle düşüneceğiz. Bunun da geçeceğine inanacağız. İnna Allaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraber deyip sabretme, tahammül etme, metanet gösterme, şükretme, çok şükür bundan beteri olmadı diyerek efendim Rabbimize şükürle hayatımızı sürdürmeye yeni bir cehd ve azim gayret göstererek efendim adeta şahlanarak yolumuza devam edeceğiz. Evet. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Allah'tan geldik, biz Allah'a döneceğiz diyerek senin yerine teselli buldum. Cenab-ı Hak bir abdini severse dünyayı ona küstürür. Rabbimiz içimizden bir kulunu severse dünyayı ona küstürür, dar eder, zindan eder, küstürür. Çirkin gösterir. İnşallah Allah sevdiği kuluna demek ki dünyayı küstürüyor ve ona çirkin gösteriyor dünyayı. İnşallah sen de o sevgililerin sınıfındansın. Başımıza böyle bir kimin başına gelirse demek ki Allah'ın sevdiği kullardanız.
Evet, o şekilde düşünmemiz lazım. Değerli kardeşlerim, bereketli, pek bereketli bir nur surette o nurlu çekirdekler, kesretli çiçekler ahirette çiçekler olarak açıp bizi ne yapacaktır? Size günahlarımıza kefaret olup nur çiçekleri bizim namımıza ahirette açıp bizi bekler vaziyette olacaktır. Sabredenlere ne mutlu, şükredenlere ne mutlu, ahiret hayatını gerçek sayıp bu hayatın efendim türlü türlü entrikalarına, musibetlerine, olaylarını sabredip Rabbisine şükreden kullar gibi düşünen mutlu kullara müjdeler olsun değerli kardeşlerim. Evet, bazı sualler soruyorsunuz diyor. Kardeşlerim, bu suallerin cevabı, bu mektuplar efendim aniden ihtiyarsız ani bir surette kalbe geliyordu. Güzel oluyordu. Eğer ihtiyar ile efendim kendi kafamıza göre cevap versek, ilmimize göre cevap versek, bunun eski sayet gibi kuvve-i ilmiyle düşünüp cevap versem sönük düşer. Noksan olur. Yani insan bu olaylara kendi kafasına, kendi zihniyetine, kendi anlayışına, bilgisine göre bir yorum değerlendirme yaparsa sönük düşer. Ne olur? Noksan olur, eksik olur. Bir miktardır ki tuluat-ı kalbiye bu şekilde kalbe doğanlar durmuş, hafıza kamçısı kırılmış. Fakat insanoğlu bunun cevabını illaki dini kriterlerde bularak büyüklerin hayat tarzından, başlarından, bizzat Peygamberimizin başından geçen olaylardan ders alarak bu olayları çözümlemeye ve kendini bu yolda rahatlatmaya çare aramak durumundadır. Birinci sualiniz işte böyle bir durumdaki insanlara şöyle sorular soruluyor. Bakınız, müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? Birbirimize dua etmemiz lazım. Hani diyoruz zaten. Kardeşim bana dua et. İşte senin duan kabul olur. Sen dardasın. Sen iyisin. Sen Allah'ın iyi kulusun. Sen bana dua et diyerek birbirimize devamlı böyle telkinlerde, ricalarda bulunabiliyoruz. İnsanlığımızın gereği. Yapıyoruz gerçekten. Kardeşim dua et. Dua edelim birbirimize. Duadan başka çaremiz yok. İşte bu durumda müminin mümine en güzel duası nasıl olur? Nasıl dua edeceğiz? Nasıl bir dua edeceğiz ki birbirimize faydamız olsun? Zira Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyordu? Günahsız ağızla birbirinize dua ediniz.
Günahsız ağız nedir? Benim türlü türlü hatam, günahım olabilir. Ama bir kardeşime dua ettiğimde benim günahım ona tesir etmez. Benim duamı ona dua ettiğim için Allah onun namına, yani benim efendime söyleyeyim günahkar hatadar da olsam benim kardeşime yaptığım duayı Allah kabul eder. Çünkü benim durumum onun durumu beni enterese edip beni ilgilendirme, beni mesul etmemektedir. Benim duam temizce ona gider. Ona dua ettiğim için ben günahkar ağızda olsam ona temiz bir şekilde gider ve Rabbimiz onun bir zahiril gayb edilen, onun gıyabında edilen duayı kabul eder. Etmesi ediyor değerli kardeşim. Peygamberimiz öyle diyor. İşte el cevap esbab-ı kabul dairesinde kabul sebeplerinin içinde olması lazım. Yani öyle bir dua edilmesi lazım ki sebepler dairesinde kabul olacak sebepleri düşünerek, çareleri düşünerek dua edilmesi lazımdır. Çünkü bazı şerait şartlar dahilinde dua makbul olur. Duanın makbul olması, kabul edilmesi için bazı şartlar vardır. İşte bu şartları düşünerek dua edersek birbirimize Rabbim o duayı kabul eder. Şeraitin kabulün içtimai nispetinde şartların ne kadar çok güzel olması nispetinde oranında duada kabul olur. Rabbimiz bu duamızı kabul eder değerli kardeşlerim. Ez cümle. Mesela dua edileceği vakit, evet dua edeceğiz birbirimize. Ne zaman? O vakit istiğfar ile, bakın Allah'a istiğfar, tövbe ederek manevi temizlenmeli. Sonra makbul bir dua olan, makbul, kabulle şayan bir dua olan salavat-ı şerifeyi, Peygamberimize salavatı şefaatçi gibi zikretmeli ve ahirde yine selavat getirmeli. Bu çünkü iki makbul duanın ortasında Peygamberimize yapılan salavat, makbul kabul edilen bu iki duanın ortasında yapılan duayı Rabbimiz reddetmez, kabul eder mutlaka inşallah. Hem bir zahril gayb diyor. Yani gıyaben ona dua etmek. Onun gıyabında, onun haberi bile yok. Allah Allah. Bir insan sevdiğimiz bir insana veyahut da kötülükte gördüğümüz, günahta gördüğümüz bir insana acıyarak, sevdiğimiz bir insana veyahut da bize az çok faydası olmuş, efendim onu efendim bir insani münasebetten dolayı sevdiğimiz kardeşimize, dostumuza, arkadaşımıza haberi bile olmadan onun hani bir fincan kahvenin 40 yıl diye hatırı vardı hesabından küçük bir iyiliğini görmüş olup da dar zamanlarımızda elimizden tuttuğundan dolayı hem de insan günahkar olur, insandır. İnsan hem cinsini sevmelidir, ona yardım etmelidir. Onun kötülüklerini gördüğümüz zaman Rabbim şu kardeşimizi düzelt, ıslah et diye ona acıyarak veya bir kardeşimize böyle iyilik için dua etmek efendim bizim görevimiz, şiarımız. İşte bunu haberi olmadan bir zahir gayb efendim gıyabında ona dua etmelik.
Hem hadiste ve Kur'an'da gelen mesur dualarla, öyle dualar var ki Kur'an'da ve Kur'an'da geçiyor ve Peygamberimizin söylediği, ettiği öyle güzel dualar var. Mesela Allahümme inni es'eluke affa vel afiyete li ve lehu fit dünya ve dünya fit dini ve dünya vel ahire. Yani ne diyor? Allah'ım senden kendim ve onun için içinde dünyada ve ahirette af ve afiyet diliyorum diyor. Sonra Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Rabbim sen bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ver ve bizi azaptan koru ve gına azabından, ateş azabından, cehennem azabından, ateşten bizi ateş azabından koru gibi cami, her şeyi içine alan geniş manalı, anlamlı, geniş dualarla, umumi dualarla, Kur'an'ı dualarla, hadisten efendim ravi olan, rivayet edilen Peygamberimizin yaptığı dualarla, anlamlı dualarla dua etmemiz lazımdır birbirimize. Nedir? Hem hulus ve huşu, samimiyet ve huşu, efendim zindelik ve huzur kalp ile dua etmek lazımdır. Huzuru kalp ile, zindelikle. Evet, cani gönülden dua edeceğiz. Laf olsun diye değil, geçiştir vermek. Tamam kardeşim falan, böyle bir şey olmaz. Cani gönülden kabul olacağına inanarak samimiyetle, ihlasla dua etmek. Hem namazın sonunda bilhassa sabah namazından sonra dua etmek. Hem mevakibi-i mübarekede, mübarek mevkilerde, yerlerde, hususen mescitlerde dua etmek. Hem cumada, hususen saat-i icabede. Cuma gün bir vakit vardır. O vakitte Allah duaları kabul eder. Duaların kabul olduğu bir vakit vardır. O vakiti yakalayıp da o duanın kabul olduğu dakika-i icabiyeyi yaşayan insanın günahlarını Rabbim affediyor ve duasını mutlaka kabul ediyor. Ama şimdi görüyoruz camilerde hutbe okunurken bile millet sanki cirit atıyor. Konuşuyor kendi kendine. Kendi kendine homurdanıyor, öte dönüyor, beri dönüyor, mızırdanıyor, dısırdanıyor. Kardeşim ne hale geldi İslamiyet, Müslümanlık, Müslümanlar ne hale geldi? Ne şuursuzlaştık. Bu şuursuzlaşmanın neticesinde durmadan umumi musibetlerle Allah bizi deniyor, başımıza bunları ta ki gönderiyor ki ta ki kendimize gelelim diye değerli kardeşlerim. Evet, hem Ramazan'da hususan Leyle-i Kadir'de, Kadir Gecesi'nde dua etmek. Fesubhanallah. Kabule karin olması, kabule yakın olması rahmet-i ilahiyeden kaviyen me'muldür.
Bu duaların işte bu zamanlarda Kadir Gecesi'nde yapılan duaların kabul olması Allah tarafından adeta efendim bir kabule şayan bir şekilde kabul edilmiş, kabul edileceği inandığımız bir şekilde ortaya çıkmıştır değerli kardeşlerim. Evet, o makbul duanın ya aynen dünyada eseri görünür, yaptığımız bu güzel duanın bazen dünyada eseri görünür. Veyahut dua olunanın ahiretine ve hayat ebediyesi cihetinde, ebedi hayatı cihetinde makbul olur. Demek aynı maksat yerine gelmezse, baktık iş düzelmediyse, görünür zahir bir şekilde iş düzelmediyse efendim dua kabul olmadı denmez, kabul edilmedi denmez. Çünkü dua ibadetin özüdür. Muhul ibadeti diyor. Et-dua muhul ibadetin özüdür. Allah'la kul arasında yeşil kopmaz bir bağdır. Yani kırmızı kırmızı telefon demiyorum. Yeşil kırmızı bir bağdır. Yeşil bir bağdır. Kopmaz sağlam bir iptir ki kul direkt olarak o dua telefonuyla Rabbisine yalvarabilir, ağlayabilir, sızlayabilir, halini, hüznünü ona aktarabilir, şikayetini, nefsini ona şikayet edebilir, ıslahını ve düzelmesini, üzerine gelen belanın kaldırılmasını kul Rabbisinden direkt olarak ağlaya sızlaya ister. Rabbimiz de mutlaka samimiyetle yapılan bu duaları, hele bu mübarek gecelerde, anlarda, mübarek yerlerde yapılan dualarda mutlaka Rabbimiz kabul edeceğini bizlere dinimiz yoluyla, peygamberimiz yoluyla haber vermektedir değerli kardeşlerim. Ne mutlu bu anlayış ve gayret içinde olanlara. Evet değerli kardeşlerim. Evet, bir sual daha var. İnna Allaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Bu ne demektir? Hikmet ve gaye nedir bundan? El cevap, Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak vücud eşyada bir merdiven basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Cenab-ı Rabbül Alemin Allah sabredenlerle beraberdir. Israrla ayetlerde geçiyor ve Rabbül Alemin bize bunun hikmeti nasıl oluyor öyle açıklıyor. Hakim ismi gereğince, her şeyi hikmetle yapan ismi gereğince, onun muktezası gereğince vücudu eşyada, eşyanın vücuda gelmesinde bir merdivenin basamakları gibi bir tertip, bir sıra, bir nizam koymuştur. Sabırsız adam teenniyle hareket etmek için sabırla, hani ne diyor? El aceletü mineşşeytan ve teenni rahman. Acele şeytandandır. Teenni yani yavaş, dikkatli hareket etmek, sabırlı hareket etmek ise Rahman'dandır.
Rahmandandır. Sen şimdi merdiven basamaklarını çıkarken efendim teenniyle, dikkatle basamakları bir bir dikkatle çıkayım demiyorsun. Bir anda 3-5 tane atlayarak, zıplayarak çıkmaya kalkıyorsun. İşte bu aceledir, bu şeytandandır. Ne olur? İşte teenniyle hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır, maksut damına, hedefine çıkamaz. Onun için hırs mahrumiyete sebeptir. Bu aceleden kaynaklanan hırs, demek ki acele, demek ki ne oluyor? Acele olayı hırstan kaynaklanıyor. Hırs bunu tetikliyor ki onu acele ettiriyor. Şeytanın emrine veriyor ve takatukla gidiyor. Bir basamağı değil, takatuk merdivenden yuvarlanıp gidiyor. Ve bu şekilde hedefine ulaşamıyor, mahrumiyete düşüyor. Sabır ise müşkülatın anahtarıdır ki, sabır ise bütün zorlukların, müşkülatın anahtarıdır. Peygamberimiz öyle diyor. Ve sabru miftahul ferec. Sabır kurtuluşun anahtarıdır diyor. Huzurun anahtarıdır. Saadetin el harisu haibun hasir. Durub emsal atasözü hükmüne geçmiş. Hırs eden hasarete düşer. Hırs eden, hırsla hareket eden acele eder. Acele şeytandandır. Hırs da aceleyi tetikler. İnsanı ne yapar? Hasarete, zarara sürükler, mahv perişan eder. Şeytanın bir iblisi haline çeviriverir, Allah korusun. Evet. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki sabırlı adamlarla beraberdir. Demek teenniyle, Allah rızası için sabırla, efendim yavaş, dikkatli bir şekilde, acele ederek, acele etmeden, hani Lain İngilizlerin güzel bir sözü var. Diyor ki yavaş yavaş acele edin. Yani dikkatli diyor, sabırla, yani dikkatle yürüyün. Acele edin, dikkatli olun ama bir anda tepe takla gitmeyin. Yavaş yavaş acele edin. İşte yavaş yavaş teenniyle yavaş yavaş hareket ettiğimizde bu şekildeki inançlı, sabırlı insanlarda Rabbimizin merhameti, inayeti, tevfiki, yardımı sabırlı adamlarla beraber. Çünkü sabır üçtür. Biri masiyetten, Allah'a isyandan kendini çekmektir. Şu sabır takvadır. İnnallaha ma'al müttakin. Allah müttakilerle, takva sahipleriyle beraberdir. Demek ki insanoğlu sabrederken üç tane sabır. Masiyete karşı, Allah'a isyan ettirici günahlara girmekten, isyan etmeye karşı sabretmektir. Bu Allah sabreden müttakilerle, kendinden korkan efendim takva sahipler insanlarla beraberdir. İkincisi değerli kardeşlerim, musibetlere karşı sabırdır. Başımıza gelen olaylara, kötülüklere, musibetlere karşı sabretmek lazımdır ki ve tevekkül ve teslimdir.
Sonra innallaha yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. İnnallaha yuhibbul mütevekkilin. Allah tevekkül edip kendine güvenenleri sever. Kendine tevekkül edenleri sever. Sabredenleri sever. Başa gelen musibetin kalkması için Allah'a yalvaranları musibetin görevini yaptıktan sonra çekip gitmesini sabırla, Allah'a inanarak, Allah'ın bir hediyesi, mati ilahi, Allah'tan gelen bana bir hediyedir. Başımın gözümün üzerinde onun kıymeti değeri var. Ne mutlu ki Rabbim bana bu musibeti göndermiş. Bununla beni temizlemek istiyor. Benim efendim tertemiz edip günahlarımdan beni kurtarmak istiyor. Yolumu açmak istiyor. Kendi rızasına çağırıyor. Bazı hatalarımın yanlış olduğunu böylece anlamış oluyorum ve Rabbimizin istediği istikamette yürümek için beni bir ikaz etti, uyardı diye tevekkül ve teslimiyetle Rabbine sabredenleri, tevekkül edenleri Rabbimiz de böylece sevmektedir değerli kardeşlerim. Ve sabırsızlık ile Allah'tan şikayeti tazammun eder. Ne? Sefine, şerefine, sabırsızlık ise Allah'tan şikayeti tazammun eder. Sabırsız adam, efendim kabul etmeyen olayı hazmedemeyen insan Allah'a şikayet eder, tersleşir, inat eder. Onun gerektirir. Sabırsız hali onu isyana sevk eder, Allah korusun. Evet. Ve efalini, fiillerini, işlerini tenkit ve rahmetini ittiham edip hikmetini beğenmemek. Beğenmemek çıkar. Allah Allah. Allah'ın rahmetini, hikmetini beğenmiyor, tenkit ediyor, ona karşı isyan bayrağını açıyor. Allah muhafaza eylesin. Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Musibete karşı aciz ve zayıf insan ağlar onun darbesine. Fakat şekva ona olmalı. Allah'a olmalı. Allah'a, ya Rabbi halimi, hüznümü, şikayetimi, derdimi, dermanımı sana havale ediyorum. Sen ya Rabbi beni koru, kurtar, şifa ver diye ona yönelmeli, ona yalvarmalı. Ona yalvarmalı. Evet. Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Fakat şekva ona olmalı, ondan olmamalı. Rabbimizi şikayet etmemeliyiz kulları, Allah korusun. Bana niye bunu verdi? Beni mi buldu? Neden ben böyle oldum diye sanki Rabbimizi, bu hediye ilahiyi bize gönderen Rabbimizi ona buna şikayet edip isyankar ve nankör bir duruma düştüğümüzde Allah sonumuzu hayır eylesin. Çok kötü durumlara düşeriz değerli kardeşlerim. Hazreti Yakup Aleyhisselam İnnemâ eşkû bethi ve hüzni ilallah. Demek ki ben muhakkak ki derdimi, üzüntümü ancak Allah'a arz ederim, sunarım. Yusuf Suresi 86. Yakup Aleyhisselam ben derdimi, hüznümü ancak Allah'a arz ederim diyor. Biz de derdimizi Allah'a arz edeceğiz. Allah'tan bu derdi verdiği için şikayet etmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Bunun gibi olmalı. Yani musibeti Allah'a şekva etmeli. Yoksa Allah'ı insanlara şekva eder, şikayet eder gibi <coughs> eyvah, of deyip ben ne ettim ki bu başıma geldi diyerek aciz insanların rikkatini, inceliğini tahrik edip etmek zarardır, manasızdır, isyandır, Allah korusun. Allah'ı insanlara şikayet etmek çok büyük bir günahtır. O bela, o musibet kalkacağı yerde artarak seni efendim daha kötü durumlara düşürür. Onun için o musibeti Allah'a efendim ne yapacağız? Musibeti şikayet edeceğiz. Rabbimize şükredeceğiz. Hüznümüzü, derdimizi ona açacağız. Şifayı, yardım ondan bekleyeceğiz. Evet. Üçüncü sabır da şudur. İbadet üzerine sabırdır ki sabır onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. En büyük makam olan ubudiyeti kamile canibine sevk ediyor. Yani ibadetlerde sabır, sıcaktır, soğuktur, kıştır, yazdır, hastadır, ustadır demeden ibadetlerimizi sabır içerisinde, ibadetlerimizi yapmak gayreti içerisinde sabır gösterirsek, işte biz o ne yapıyor? O sabrı doğru yolda, Allah yolunda kullandığımızdan dolayı bu sabır bizi makamı mahbubiyet, sevgili makamına, sevilme makamına çıkarıyor. Rabbimizin bizden razı olduğu konuma çıkartıyor. Bizi sevdiği anlamına geliyor. En büyük makam olan ubudiyeti kamilet, kamil kulluk tarafına sevk ediyor. Bu sabır, işte ibadetlerimizdeki bu gösterdiğimiz sabır, mümini kamil eden, mümini kamile, kamil mümin, olgun mümin, Rabbimizin razı olduğu, sevdiği mümin makamına çıkaran bir adeta doping mahiyetinde bir sabır olayı. Bu nedir bu? Bu ibadetlere karşı gösterdiğimiz sabır bizi süratle Allah'ın sevdiği, razı olduğu makama çıkaran müthiş bir efendim ilahi iksirdir ki sabrı bu şekilde yerli yerinde kullandığımızda Rabbimizin sevdiği güzel kullardan, hoşlandığı kullarından olma efendim durumuna yükselmemiz, çıkmamız demektir. Bir kul için bundan daha kıymetli, değerli iki cihanda başka bir şey yoktur. En yüksek makam rıza makamıdır. Allah'ın sevdiği makamdır. İşte bu makamı ancak Rabbimizin istediği tarzda ona kulluk yapmakla, kulluk yapmakta sabır göstererek edineceğimiz makam, müminin adeta bir kurtuluş, berat vesilesidir. Rabbim bu güzel kullarından olabilme imkanı, liyakatını bizlere ihsan eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.